Film Var mı kanalına hoş geldiniz. Bugün Mad Max evreninden Furiosa'yı konuşacağız. Emre hoş geldin.
Hoş bulduk.
Yakın zamanda vizyona girdi.
Evet.
Hani birlikte de izledik. Nasıl buldun?
Ben aslında şunu fark ettim bu filmi izledikten sonra. Sinemanın George Miller'a ihtiyacı var.
Hangi konuda? Yani sana ne hissettirdi?
George Miller aslında bir janra üretiyor kendi başına. Mad Max aslında bir janradır. Hem filmler çıktı hem oyunlar çıktı, animasyonlar, kitaplar, e, hepsi Mad Max'le birlikte başladı. Nedir bu? Post apokaliptik ama bu post apokaliptik evren daha çok çöl, o tarz susuz, suyun olmadığı. Mesela Fallout evreni de benzer bir yerde geçiyor bakarsanız. O tarz evrenlerde geçen bir film ve film dizisi denebilir. Aynı zamanda stilistik bir evren. Benim en sevdiğim yönlerinden biri bu. İşte herkes ne olursa olsun motora binebiliyor. İşte motorları modifiye ediyorlar. Çok değişik motorlar var, çok değişik tırlar var, çok değişik arabalar var. Yani ben böyle stilistik işleri çok seviyorum. Aynı zamanda bu kadar da iyi görsel efektlerle, aslında oraya da tartışırız aslında ileride de.
Yani
İyi bir görsellikle daha doğrusu. Buluşunca yani tadından yenmiyor. Eksikleri var mı? Oraya da birazdan geçeriz. Sen nasıl buldun?
yani ben izlediğimde aksiyon olarak çok güzel buldum. Yani bir aksiyon filminde ne ararsın sorusunun cevabı ya bu film diyebiliriz.
Evet.
Ama yani ilk filmin verdiği tadı, heyecanı vermiyor. Görsel efektlerden bahsetmiştim.
İlk film, şunu da söyleyelim. İlk film dediğimizde Mad Max Fury Road ama ilk film gibi kalmış aklımızda.
Üçüncü film aslında.
Bambaşka bir seriye başladığı için.
Hatta üçüncü değil, dördüncü film. İlk üçü yapıldı.
Dördüncü film, evet.
seksenlerde yapılan ilk Mad Max filmini ben izlediğimde, yani ilk üçünü izledim. İlk üçünün sadece görseli iyileştirilmiş hali.
Evet.
Yani arabaların tasarımı aynı, tırın tasarımı aynı.
Hı hı, aynen öyle.
Son filmde o gördüğümüz planörler ikinci filmde de var aslında.
Evet. Ama daha iyi hali hepsinin.
Hani daha iyi hali, hani hikaye aslında hiç değişmiyor dört filmde de. Sadece son filmde hikaye değişiyor.
Son film dediğinde Fury Road.
Furiosa. Çünkü hikaye anlatıyor diyelim.
Hikaye, ha, hikaye anlatım şekli mi değişiyor?
Yani evet.
Ben ilk filmi izledim. Sonra bir eser tüketmedim çünkü ilk film her ne kadar güzel olsa bile devamını çok istemedi canım açıkçası. Sonrasında e, Fury Road'u izledim. Fury Road'dan sonra da Furiosa izledim. Onun dışında e, Furiosa izledikten sonra da bir evrenin genel şamasına dair meraklarım oluştu. Onları da wikilerde falan giderdim meramı. Şöyle söyleyeyim. Bence bu bir bu filmi hikaye anlatmak için yapmış olabilir. Ama bunu iyi yapmış mı? Bu tartışılır. Sence iyi yapmış mı bunu? Yani hikaye anlatmak için çektiği filmde anlatabil, anlattığı hikayeyi iyi anlatabilmiş mi?
Ya ben bu filmi hikaye olarak ikiye bölerim. Ve Furiosa'nın artık komutana evrildiği kısım bir çocukluk kısmı.
Hı hı.
Çocukluk kısmındaki hikaye anlatımı gayet açık, net, çok güzel.
Çok iyi. Ben ben de çok beğeniyorum.
Ama karakterin geliştikten sonra, hani büyüdükten sonraki evresi, komutan olduğu evresi bana biraz sıkıntılı gibi geldi.
Neden?
O gelişimi tam bize göstermiyor. Karakter gelişimini, kat ettiği yolu, öğrendiği şeyleri. Yani Furiosa olmasına giden yol tam olarak hani birden oluyormuş gibi geliyor. Sen nasıl hissettin?
Ben de çok beğendiğimi söyleyemem ama burada şunun hakkını vermek lazım. Bu olayı daha farklı şekilde nasıl anlatabilirdi? Bu şekilde stilistik bir hikaye örgüsüyle birlikte daha farklı şekilde anlatamazdı gibi geliyor bana. Yapabileceğinin en iyisini yapmış olabilir elindeki imkanlar.
Yani yap
Yani elindeki imkanlar dediğim yani, yani oturup çölün ortasına dram filmi de yazabilirdi. Ben şeyden bahsediyorum. Hem aksiyon sahneleriyle birlikte bezeli hem de bu kadar postapokaliptik evrenin unsurlarını bize verip aynı zamanda böyle bir hikaye anlatırken işte orada boşluklar olabilir, orada işte bize mantıksız gelen yerler olabilir, işte saçma bulduğumuz kısımlar olabilir.
ya saçma değil de ilk amacı hikaye anlatmak değilmiş gibi yine de bu hikayeyi anlattığı bir filmde de.
Evet, evet. Ama işte aksiyonu vermek zorunda. Yani aksiyonu verirken arada bir şeyler hikaye anlatıyor. Hikaye parçacıkları serpiştiriyor oraya. Mad Max'te ilk, ilk yani ilk Mad Max dediğimiz yine Fury Road'da hiç yoktu bu. Araya hiç hikaye parçacığı yok. Hatta onu da anlatayım. Bu filmin bir e, senaryosu var. Ama Mad Max Fury Road'un bir senaryosu yok. Senaryo yazılmamış. Storyboardlar çizilmiş üç bin ila beş bin tane. Şu an tam rakamını hatırlamıyorum. Storyboardlar sahne sahne neler olacağı çizilmiş, onları kurgulamışlar ve senaryo yazımı en son gerçekleşmiş. Hatta birçok yerde de doğaçlama kullanılmış. Oyuncular doğaçlamış. O sözler o kadar önemli gelmemiş.
Zaten ana karakter de çok az konuşuyor. Zaten filmin belli bir kısmını dilsiz geçiriyor.
Evet ama
Yani konuşmuyor.
evet, aynen öyle. Hiç konuşmuyor. Ama bu filmde senaryo var ama bence bu senaryo yani onluk bir senaryo mu? Yani en iyi senaryo, özgün senaryo alır mı? Almaz.
Yani bir senaryo yazmışlar ama yazmasa da olurmuş gibi ya.
Ya bence de olurmuş.
Hani yine storyboardlardan arta kalan sahnelerle de çekse.
Yani Fury öyle olmuş zaten yani.
Yani senaryo hiç olmasa şey Fury Road'dan ayırabilir miydin?
Hı hı. Evet.
Yani Fury Road'da senaryo storyboardlarla çekilmiş film.
Ya şöyle, Fury Road'dan farklı olduğu belli. Şundan dolayı belli. Fury Road bir yol hikayesi. A noktasından B noktasına ilerlerken başlarına gelen olayları anlatıyor. Burada işte ilk önce Jack'in adamları saldırıyor. Sonra motorcular saldırıyor. Sonra değişik olaylar oluyor. İşte konvoy geliyor, konvoyla kapışmaları vesaire. İşte o ka- kaç şey sürekli kaçmaları. Bambaşka bir hikaye aslında o. Ama bu film A noktasından B noktasına sadece bir yol değil. A noktasından B, A noktasına başlayan karakteri B noktasına getirmek zorunda. Çünkü çocukken aldığı karakteri büyük ve kolsuz, <laughs> yani makine kollu bir insan haline getirip öyle bırakmak zorunda. Bunu yapabilmesi için de iyi bir senaryo tekniği olması lazım. Yani iyi bir senaryosu olması lazım. He, bunu ben aradım mı çok açıkçası aramadım.
Yönetmenin de ben çok aşırı aradığını düşünmüyorum zaten.
Evet, ben de katılıyorum.
Hani filmi izlerken ya kolunun kopacağını biliyorum.
Evet.
Ama nerede kopacak merakı çok yani sürüklüyordu.
O çok çok enteresan ya.
Yani şu şurada kopar, bir yerde kopar.
üç dört yerde evet oraya şey yapmışlar. Oraya sürekli oynamış bence. Sürekli şey oluyorsun. O kol koptu. Burada kesin kopacak.
Yani şimdi gelecek.
İlk önce trenin altındayken oluyorsun.
Evet.
Sonra işte arabayla böyle eziliyor. Orada bile kopmuyor. En sonunda kendi kesiyor.
Yakalandıktan sonra kolundan zincire asılıyor.
Hı.
Etrafında motorlar sürekli bir tur atıyor. Ya onun arasından sen kolunu kesip nasıl çıktın?
Ya işte orada stilistik Yani çok stilistik bir atmosfer. Onu verebilmek için yani. Mesela farklı bir şekilde de verebilirdi herhalde.
Ama bu adam yaptığı bu işte filmiyle bana olmayan bir evreni inandırıyor.
Evet.
Bu gerçek hissiyatı alıyorum.
Hı hı.
Filmdeki böyle sahneler beni tekrar gerçeğe döndürüyor ya, böyle de olmaz diyorum yani.
Olmaz mı diyorsun? Ya tabii katılıyorum. Ona katılmamam zor ama şimdi teknik kısmına birazdan gireriz. Ama eğer böyle yapmasaydı bence çok sıkıcı bir film olabilirdi. İşte karakter yani şey olarak yani ya mant çok mantık araya, arayarak yapmamış ya.
Hangi açıdan? Yani böyle yapmasaydı dediğin nedir? Hı.
Eğer öyle yapmasaydı işte çok mantık arası mesela kız attığını vuruyor mesela işte saçma adamlar elli altmış metreden düşüp devam ediyor yaşamaya, işte kız altmış, kız da düşüyor yaşamaya devam ediyor. Yani böyle mantıksal şeyleri bırakmış. Birazcık e, nasıl söylenir?
Ya filmde mantık aramadım zaten.
Bir, bir roman gibi, bir şey gibi, destan gibi aslında bir film.
Ya Furiosa'yı füzeyle vuruyorlar, ölmüyor.
Evet, bir, bir destan aslında bu.
Yani işte bazı sahnelerdeki olaylar şey yapıyor.
Furiosa destanı. İşte ama tabii yani şimdi film şöyle de demiyor. Ben fantastik bir filmimdir deyip oradan devam etmiyor. Ben aslında mantıklı bir filmim deyip sonra bunları yapınca bir insanın şey oluyor yani insanın nasıl söylenir?
Evet.
Dikkati dağılıyor ve dikkati buralara kayıyor filmden çok. Bu detaylara takılıyorsun. Olmaması, olmasaymış bence de daha iyiymiş. Ama şimdi bu kadar eleştirdik. İyi film mi?
Ya çok iyi film.
Çok iyi film.
Şimdi böyle konuştuk, eleştirdik ama yani bu filmi beğenmediğimiz anlamına gelmez.
Teknik olarak e, e, tek yok gerçekten çok iyi film. Teknik olarak teknik olarak birçok yönden çok iyi, birçok yönden vasat. Yani C G I konusuna sen gireceksin herhalde.
Ya C G I konusunda yani ilk film pratik efektlerle yapıldı. Çok az görsel efekt kullandı. Ama bu filmde kullandığı görsel efektler
Vasatın üstü.
<laughs> Vasatın üstü.
<laughs>
Vasatın üstü iyi oluyor yalnız. Ortalama üstü oluyor.
yani çok kötü değil.
Ortalama çok da kötü değil, evet evet.
Ya çok kötü çok şey izledik yani.
Mesela bu filmdeki bazı şey sahnelerini çok sevdim.
Öyle şey değil.
Kuş bakışı, arabayla kovalamacada en son kuş, kuş bakışı bir yerden böyle çekmiş ya. Mesela o sahneler çok stilistik olarak çok hoşuma gitti. Sinematograf, filmlerin sinematografisine özellikle dikkat eden bir insan olarak benim gerçekten çok hoşuma gitti.
Stilistik olarak çok iyi.
Ama görsel efektlerin bu kadar şey, bence görsel efekt kullanması hata yani aslında burada. Kullanmasın demiyorum ama keşke daha iyi kullanabilseymiş ama Hı.
Ya bizi ilk filmde yaptığı efektlerle burada daha bir beklentili geldi. Filmin başında adam adamın içinden geçiyor yani.
Evet, öyle şeyler var.
Görsel efekt olduğu çok belli.
Öyle şeyler var.
Uçurumdan düşen arabanın aset olduğu, aset gibi duruyor yani.
Çok belli. İşte ama yapamıyor.
İlk filmde bunları hiç dikkat etmiyordum yani.
İlk filmde yok çünkü. Şöyle şeyler var ilk filmde. İlk filmin kamera arkasını izlerseniz eğer bir yerde kamyonun ters takla attığı bir sahne var vardır. O sahneyi gerçekten kap- kamyonu takla attırarak çekiyorlar. Sonra kamyon takla attıktan sonra içindeki şey işte stuntman çıkmıyor dışarı. Çıkamıyor. Öldü zannediyorlar adamı. Sonra zar zor çıkıyor. Yaşıyormuş meğer. Yani sıkışmış sadece. <laughs> Böyle şey, böyle olaylar var ya.
Acaba bu yüzden mi ikinci filmde bu riske girmek istemedi?
Herhalde bundan dolayı girmek istemedi.
Yani maliyet bunlar falan.
Çünkü İlk filmde şöyle şeyler oluyor. Tom Hardy ile kavga ediyorlar. Charlize Theron'la kavga ediyorlar. Tom Hardy diyor ki bu film rezalet olacak işte biz paramı alayım gideyim bari diyor. Sürekli kavga ediyorlar. O sıkıntı yaşıyorlar. Film bitene kadar sürekli kavgalı bir haldeler Tom Hardy ile George Miller. Film bitiyor. Filmi Tom Hardy izliyor. Diyor ki aa George Miller baba büyükmüşsün diyor. <laughs> Yani çekmişsin aslında yani diyor. Çok enteresan aslında yani. Oyuncularla kavga etmiş mesela. Burada o kadar çok sıkıntı çıkaran, yaşayan bir oyuncu olmamış.
Yok ya Şöyle yaşamazlar. Bir önceki filme baksa zaten ne çıktı ortada.
Evet.
Adama ne diyeceksin yani?
Tabii. Mesela Chris Hemsworth oynamaz mı mesela yani? Oynar, kesin oynarım ben yani Chris Hemsworth'un yanında olsam. Düz, dümdüz bir oyuncu olarak görülüyor şu an.
Yani direkt evet.
Yani ben gelir kesin oynarım yani. Chris Hemsworth gibi kariyeri düştü oynayan bir yani. İki de iyi oynamış. Oyunculuklara geçelim istiyorsan. Oyunculukları nasıl buldun? Chris, Chris Hemsworth başta olmak üzere. Ana karakter aslında bir nevi o yani. Onun etrafında ilerliyor birazcık.
Yani onun evet hikaye onunla çok bağlantılı girdiği çıktığı.
Onun yükselişi ve düşüşü.
Yani onun karakter gelişimi Furiosa'dan daha net gözlemlenebiliyor.
<laughs> Evet.
Hani bu oyunculuk mu senaryo mu bilmiyorum ama
Bir noktada başlıyor ve bembeyaz bir tülbentle başlıyor. Önce tülbent kırmızı oluyor. En sonunda siyah oluyor.
siyah oluyor.
O, o da çok enteresan yani. Orada öyle de vermiş onun mesajını.
Ama Anya Taylor-Joy'un performansı yani aynı şekilde bir yükselme hissettirmiyor bana. Sence bu oyunculukla mı alakalı, senaryoya bağlılıkla mı alakalı?
Çok çok iyi oynamış. Çok iyi oynamış bence.
Ben o kadar beğenmedim. Sen nesini beğendin?
Niye? Niye? Ya şöyle.
Yani mesela hangi sahnedeki ne oyunculuğunu, ne mimik kullandı, sana ne hissettirdi, hangi duyguyu nerede geçirdi?
Ya o dilsiz oynadığı kısımlar da mesela iyi sayılır.
Hı hı.
Çok kısa bir an.
Yüzünün yarısı kapalıydı zaten.
Evet ya o çok kısa kısa.
O mu oynadı, başkası mı oynadı, dublör mü var belli değil yani.
Allah Allah, herkes öyle mi yargılayacağız yani?
<laughs>
Orada kısa anları var ama kısa anlar olmasına rağmen ben performansını çok beğendim. Oradaki kısımlarda da. Çocuk hali çok iyi. <laughs> Onun dışında bence performansı zaten Charlize Theron'un da, yani Furiosa'nın Charlize Theron'un oynadığı karakter de öyleydi. Ketum, çok konuşmayan, işte ne, ne düşündüğünü çok belli etmeyen dışarı, gözleriyle daha çok iletişim kuran bir karakterken.
İşte ben onu alamadım yani.
Ben ben aldığımı düşünüyorum yani. Anya Taylor-Joy, yani Anya Taylor-Joy iyi vermiş.
Bilmiyorum yani onun yerine başkası oynasaydı bu rolü yapamazdı, beceremezdi. Altından kalkamazdı.
Aslında orada da enteresan bir olay var. Charlize Theron oynatmayı düşünüyor ilk önce George Miller. Charlize Theron'u oynatayım diyor hatta. Yani onun, onunla anlaşıyorlar.
O yüzünü gençleştirirken.
İşte yüzünü gençleştirerek oynatmak istiyor. Ee, ama sonra Irishman'ı izliyor. Aynı sıralarda Irishman çıkıyor. iki bin on dokuz yılı olmasına rağmen lazım. Orada Irishman'deki oyuncuların performansı ne kadar iyi olursa olsun, e, bu oyunculuklarını bize geçirir, ne kadar iyi geçirirlerse geçirsin. O, oradaki yapaylık var ya, buna Uncanny Valley Effect deniyor. Uncanny Valley Effect'in ne olduğunu burada belirttik. O performans beğenmediği için, yani teknolojinin yeterli görmediği için daha genç bir oyuncuya gitmeye karar veriyor. Anya Taylor-Joy da karar kılıyor. Last Night in Soho'dan sonra. Bence yerinde bir karar. Çünkü kim oynayabilir ki yani? Başka bir oyuncu geliyor mu aklına? Yani mainstream'de olan mesela.
Yani şimdi say desen aklıma gelmez ama açıp baksan filmlere bulursun yani.
Ya şeyden dolayı hayır, hayır.
Ya illa olmazsa olmaz bir oyuncu değil. Ya bunu da Anya Taylor alınamazsa da
Zaten çok oyunculuk çok oyunculuk isteyen bir rol de değil.
böyle yaklaşırsan katılırım mesela.
O, onu diyorum. Benim benim yorumum o. Çok oyunculuk isteyen bir rol değil.
Ondan dolayı Anya Taylor-Joy'un performansı gayet yeterli. Daha fazlasını zaten alamazsın bu karakterle, bu senaryoyla, senaryoyla. Benim yorumum bu, bu, bu noktada.
Yani geldiğimiz noktada beni ikna etmiş olabilirsin. Yani senaryoya baktığımızda, karaktere baktığımızda ya başkası oynasa daha farklı nasıl? Yani ters düşününce aynen hani şimdi başkası oynasa fark etmezden yola çıkarak başkası oynasa ne ekleyebilir sorusunu kendime sorduğumda ya çok da bir şey ekleyemez gibi geliyor yani.
Ne ekleyebilir? Çok da bir şey ekleyemez gibi bana da, bana da öyle geliyor. Onun dışındaki oyunculukları, bazı oyunculukları aşırı beğendim.
Thor abinin oyunculuğu bence Marvel'a kayıyor gibi geldi bana.
Ben de o tam tersi
Ya hafif bir komedi bir şey oynarken fazlalık var gibi geliyor bana.
tam tersini düşünüyorum ben de. Gayet iyi oynamış yani. O karakter o oynar.
Ya gayet iyi oynamış ama oyunun nüanslarında onu almıyor musun gibi?
İşte karakter ona göre yazmış. Ben onu kesin alıyorum bu arada. Ama karakter ona göre yazmış gibi. Ya, ya da o işte Chris Hemsworth'un şu ana kadar rolleri nedir? Bir tane işte askeri oynadığı rol var. Orada böyle zaten tipsiz hiçbir şey, sadece fiziksel özellikler öne çıkan. Thor var. Thor'da da fiziksel özellikler artı komedik performanslar. Burada da kendisine güvenilmeyen, aslında bir anda iktidarsız karakteri güzel oynamış bence. Yani iyi yapmış. Komedik perform- komedik kısımlar var. Onları da iyi vermiş. Ki ona göre yazmış zaten George Miller yani. Olmayan yerden komedi çıkarmıyor karakter. Komedik yerleri iyi oynamış, iyi kotarmış. O açıdan beğendim. O açıdan iyi not veririm açıkçası.
Ya ben de oyunculuğuna kesinlikle iyi not veririm ama oradaki o komedik nüansları bana şey ya bu da yani tartışılır yani zevk meselesi.
Hmm. Tabii.
Yani senin hoşuna gitmiştir, benim hoşuma gitmemiştir.
Tabii.
İzleyenlerin hoşuna gidecektir, çok beğenecektir. Hani biz böyle konuşunca sanki filmi hiç beğenmedik gibi geliyor bana ya.
Evet. Be ama işte sürekli sürekli övünce de yani övecek konu bitiyor.
Sanki öyle gömüyormuşuz gibi geliyor film bana. Yani biraz övse yani övelim şu filmi.
Mesela
E, ne yönümüze?
inanılmaz inanılmaz bir aksiyon.
İnanılmaz aksiyon, okey. Tamam, biraz övelim diyelim ki ya insan bunu izledikten sonra gitsinler izlesinler mesela.
Çok sürükleyici. Çok sürükleyici.
Ne dersin?
Benim mesela genelde sinemada şey olur. Geç abi, eğlenceli sahneye geç ya da bitir dediğim yerler olur. Bu burada olmadı mesela. Sürükleyicilik açısından çok iyi.
Ya sürükleyicilik konusunda ya haklısın. Bazı filmler var izlediğim zaman diyorum ki ben bu filmden rahat yarım saat atarım yani. Çok yani çok aynen kurgu kafasıyla izliyorum filmleri.
Kurgucu kafası biraz.
Diyorum ki ya yarım saat atılır hani bazı sahnelere ne gerek var. Bunda onu öyle düşündürmedi. Ya şurayı da atsak mı olmadı yani.
Evet yani tek, teknik olarak da çok başarılı. Yani sürükleyicinin yanında teknik olarak çok başarılı. Montajını falan çok beğendim.
Karısı yapmamış galiba bu sefer.
Bilmiyorum, hiç o konuya bak bakamadım.
Yani ilk filmi eşi
İlk filmi eşi kurguluyor. Kurgucu olmamasına rağmen farklı bir gözle kurgulansın diye. Bu filmde bilmiyorum. Bu filmde bilgi sahibi değilim. Fark gözü gözükebilir. Ses miksajı çok güzeldi. Yani sinemada izleyince ben zevk aldım açıkçası.
güzel diyelim.
Çok dikkat ettiğim bir konu değil ama yani bazı filmler rahatsız ediyor ya.
Çok evet yani şöyle bir düşünüyorum da.
Yani zor iş.
Evet. O biraz salonla da alakalı değil mi?
E, ya onunla da alakalı ama mesela Dune beni rahatsız etti bazı yerlerde. Dune iki.
Aynı sinemada mı izledin salonda?
Evet. E, farklı farklı salonlarda farklı zamanlarda izledim.
Yani doğru. Sen üç kere gittin değil mi dün?
İkisinde de iki kere gittim. Ve rahatsız etti beni.
En iyi iş fark edilmeyen iştir. Bunda ben hiç fark etmediğime göre çok iyi iş vardır yani.
Evet.
<laughs>
<laughs>
Peki filmi on üzerinden kaç veriyorsun?
on üzerinden sekiz ila sekiz buçuk bende rahat var. Yani iyi bir filmdi. Daha da iyi olabilir miydi? Olabilirdi. Ama daha kötü olduğu için e, üzüntülü müyüm? Değilim. Çünkü aldığım zevke bakıyorum. Aldığım zevkler gayet iyiydi. Ondan dolayı sekiz sekiz buçuk rahat var benden.
Ben de on üzerinden sekiz sekiz buçuk veririm. Hani Fury Road'u izlediğim için beklentilerim daha yüksekti. Ya bu puan da yani düşük vermeme sebep oldu. Eğer Fury Road'u hiç izlemediyseniz, hala mağaranızdaysanız ya ilk, ilk, ilk önce Furiosa'yı izleyin.
İlk önce Furiosa'yı izleyin. Sonra Fury Road'u izleyin.
O zaman filmden daha çok keyif alacaksınız.
Evet, bundan sonra e, sizlerle birlikte her hafta yapmaya çalışacağız bu kanalda. Her hafta en az bir video amacımız var.
Ama
Bu kanalda çıkaracağız. E, film konuşacağız, dizi konuşacağız, değişik e, konuşmanızı, konuşmamızı istediğiniz konulardan bahsedebiliriz. Tiyatrodan vesaire çok anlamıyoruz ama e, filmden, filmden, diziden anlarız.
filmden anlarız. <laughs>
E, her hafta burada olmaya çalışacağız sizlerle birlikte. Umarım başarılı bir süreç geçiririz. Bu kanalı Türkiye'nin en iyi sinema kanallarından biri yapabileceğimize ben gerçekten yürekten inanıyorum. E, videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve e, yorum yapmayı unutmayın. Çünkü şu noktada sizin her beğeniniz, her aboneliğiniz, her yorumunuz bizim için ekstra önemli olacak. Çok teşekkür ediyorum.